Evet, şimdi arkadaşlar Fisher C A otuz beş amfi, F M otuz beş radyo, C R otuz beş kaset çalar. Üstünden okuyarak söylüyorum. Radyo ve kaset çalar enerjiyi amfiden alıyor. Amfide şöyle bir sorun var. Çok az ses geliyordu videoyu çekmeden önce test ederken. Şimdi biraz daha ses almaya başladım tuşları kurcalayınca. Amfinin sorunu şu, biraz açayım sesini. Bakın burada bir göstergesi var, çok güzel. Watt göstergesi. Balans potu çalışıyor anlaşılan o ki. Ama bütün potlar muhtemelen her pot tek tek oksitlenmiştir. Bordo oksitlenmiştir. Mutlaka soğuk lehim vardır. Eski bir makina. Sanki böyle A U X'tan sesi giriş yaptım ama fon, fon giriş sesi veriyor gibi şu an. Çok kötü bir ses. Hem de parazitli bir ses veriyor. yüz yirmi wattlık bir amfi. Kendi equalizer'ı var. Çok tatlı. Yani güzel bir özellik. A B kolonları ayırabiliyorsun. Şimdi amfiden başlayacağım. İncelemeye, onarmaya. Onarmaya çalışacağım daha doğrusu. Bakacağız hem tuşlar nasıl temizleniyor. Tekrar üstünden geçeceğiz. Potlara bakacağız. Equalizer'lar nasıl temizleniyor. Hepsine tek tek bakmış olacağız. Parça parça bölümler halinde tamire başlayacağız. Terminalin tek vidası sökülmüş. Kaset çalar ve radyonun voltajı aldığı kısım. Güzel, on sekiz volt yazmışlar, on altı volt yazmışlar. En azından voltajını yazmışlar. Bu iyi bir şeydir. Şuradaki bir vida yatmamıştır.
Şimdi yakından bir bakalım. Power anahtarı, trafo, equalizer kısmı. Bakın burada. Bundan. Bu metrenin L E D olanı düşünün. Bu öyle tık tık tık. Geçiş anahtarları, işte fontuner, A U X geçiş anahtarları. Genelde bunlar bozulur. Sigortaları, amfilerin sigortaları atabilir bazı durumlarda. Ses çıkış terminali, zaten bak burada terminal yazıyor. Ses girişleri, R C A'lar, tostlar. Bu kondansatörler besleme, S T K. İşte geri kalan da hep devre elemanları. Şu kısım preamfi şey, şeyle alakalı olabilir. Fon, pick-up amfisi. Şimdi bir kart ayıracağız. Lehimleri tazelenmiş. Muhtemelen o servis yapmıştır. Ama biz tekrar bakacağız tabii ki. Şu tuşlara özellikle, şu tuşlara bakacağız. Öncelikle şöyle yapacağım. Şu kabloları şuradan keserek board'u kurtaracağım buradan. Daha sonra lehimleyebilirim. Elimde lehim makinesi olduğu için hiçbir sorun çıkmayacaktır. Bunları keserek buradan ayıracağım. Şu kabloları da equalizer, equalizer'ın kablosu, L E D'lerin kablosu, işte bazı boardların, panelin kablosu. Bunları da buradan lehimden şu kısmından sökeceğim. Bunları da sökmeden önce bakın şu beyaz kabloyu görüyor musunuz? Sağ tarafa geliyor. Adam bunu özellikle beyaz yapmış ki tarafını bil diye. Yani yanlışlık yapma diye. Buralarını işaretleyeceğim. Ona göre bu kabloları da buradan ayıracağım. Böylelikle board'a rahatça ulaşmış olacağım. Bu tuşların da tamirine başlayacağım.
Yapmam gereken ilk şey şu tuşları şuradan ayırmak olacak lehimle. Daha sonra şu pot, potu. Ses potumuz. Bunlar da anahtarlar. Bakın mekanizmaları şöyle. Bakın şu ortada bir tane gördünüz mü? Düz çubuk var. Tıklarsın buna. Tıklarsın. Tıklarsın, o ona bastırır, ona bastırır, birbirini attırır. Şu kısımda çubuk olmadığı için normalde bak yapmışlardır. Çubuk yeri, boşluğu var. Burası bağımsızdır. Şimdi şu yamuk yerleri görüyor musunuz? Şuradan şunları bükeceğim. Tek tek ayıracağım. İçlerini açmayı deneyeceğim. Öyle temizleyeceğim. Hop, gördün kızaklı. Şimdi şundan bir sökmeye başlayayım. Deneyeyim. Bak şu tırnağı şuradan şöyle yukarı doğru bastırdım bunu. Şuradan çıkıyor. Bak çıktı.
Aynen. Klasik. Diğerlerinden bir fark yok. Size anahtarlamanın nasıl olduğunu veya nasıl olmadığını, nasıl bozulduğunu anlatacağım. Bakın şu kısımlar board'a gelen ayaklar. Buralara bağlı. Şuradaki muhtemelen bu pirinçtir veya bakırdır. Küçük plaketlere bağlı. Ne oluyor biliyor musunuz siz tuşa basınca? Şu bak şöyle hareket ediyor. Mekanik olarak çiftli. Şöyle şu kadar bir pozisyonda hareket ediyor. Bakın şuradaki şey ayrı. Gördünüz mü mesela? Şu bacak şuraya gidiyor ayrı. Ne yapıyor? Örnek veriyorum. Şu ortadaki bacakla bunu kısa devre yapıyor. Buradan kurtuluyor, buraya geliyor. Buraya geldiğinde mod açılıyor veya kapanıyor. İlkel bir anahtar aslında. Ama mekanik. Şu ikisi aynı anda hareket ediyor şöyle. Şu pozisyonda. Bakın göstereyim. Daha detaylı görün. Şu pozisyonda. Peki ne oluyor? Zaman içinde oksitlenme oluyor. Sararıyor. Pas oluyor. Kirleniyor. Şu aradaki iletkenlikler kayboluyor. Mesela bak simsiyah bunlar. İçine daha önce bir şey basmışlar belli. Leş gibi simsiyah. Bak zaten bu burada elimde kaldı. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Maket bıçağı ile şuraları kazıyacağım. Şunun gibi sapsarı olacak. Şunları da temizleyeceğim. Bunun yani ana bozulma sebebi o. O geçiş tuşlarının. Peki nasıl çalışıyor? Çalışmasını da anlatayım. Şurada bir tane tel var, görüyor musunuz? Tel diyeyim. Ben pim diyeyim, siz tel deyin. Artık ne derseniz deyin. Bunu buradan böyle oturtuyorsun. Şuraya. Bak şimdi bu pozisyonda duruyor ya bu tel. Ne yapıyor biliyor musunuz? Şuraya oturuyor. Şu kanallara. Kanallarda şöyle dolaşıyor. Bunu on off yapıyorsun. Kilitliyor yani. Şuradaki kısmı da içerideki kanala oturtacağım. Şuradaki kanala. Şu kısmı. Bunu zaten buraya oturttuğumda o telin ucu da buraya oturacak kanala. Şunu bir düzeltelim. Bak buraya oturttum. Bunu da böyle bak bastırdım. Bak gördünüz mü?
Şu an o gösterdiğim tel bunu tutuyor. Tabi tetiklemeyi ne yapıyor? Şu yay yapıyor. Ya bu bildiğiniz bir mekanik. Aslına bakarsanız silah mekaniği gibi. Şunlar şu kanallara oturuyor. Buna bastırdığını aynen dediğimiz gibi şöyle dursun atmadan. Bu böyle pıt pıt gidip geliyor. Anlattığım gibi temizliklerini yapıp toplayacağım. Önce bir silelim. Nasıldı? Böyleydi değil mi? Şimdi bunu parlatacağız. Şimdi kazıyarak tekrar parlatacağım. Bunu mesela elinizde böyle avuç içi freze, dramel o tarz bir şey olursa şeyle de yapabilirsiniz. Bende var ama ben onunla yapmayacağım. Tel fırçayla da böyle üzerinden geçip parlatabilirsiniz. Hatta bir kere öyle yapayım. Birlikte yapalım. Tel fırçayı taktık makinenin ucuna. Gözlüğü takın, bunlar çünkü çok dayanıklıdır. Bu teller fırlar sağa sola. Plastiğe zarar vermeden bakın son hali. Şimdi toplayacağız. Bunu bir sileceğiz. Toplayacağız. Tamamdır bunun işi. Şunların tam uç kısımlarını hafif hafif kazımak. Şöyle zaten bu ona yeterlidir. Yağlı sprey alıyorsun. Çok değil, az bir şey. Sıktın ya buna. Şunun üstünden şöyle yağlı spreyle bir gezeceksin. Bulanmayacak. Şimdi bunları artık buna takabilirim.
Bak, takılmış halini de gösterip toplayacağım. Bunlar da takılmış hali. Anlatmıştık zaten nasıl çalıştığını. Şunları şu kanala oturtmak. Bakın görüyor musunuz? Bu da buraya oturdu. Artık ölçüm kısmına geçebilirim. Şimdi açtık. Açtığımda şu iki bacağın diyot konumunda değer göstermesi lazım veya ötmesi lazım. Deneyelim. Ötüyorsa olmuştur. Bakın sürekli ötüyor. Hiçbir sorun yok. Bastırdığımda şu bacak ve şu bacağı değdirdiğimde onun da ötmesi gerekiyor. Aynen. Gayet güzel olmuş. Şuna değdirdiğimde tabii ki şey almamam gerekiyor. Değer. Gördüğünüz gibi olmuş. Diğer taraflara da bakalım. Şu an değer almaması gerekiyor. Şu an alması gerekiyor. Aldı. Şu an almaması gerekiyor. Tamam. Bastıracağım. Şu an alması gerekiyor. Tamam, olmuş. Bununla, bu switchlerle ilgili aklınızda bir tereddüt varsa board'un üstünde de board'u söktükten sonra böyle ölçebilirsiniz. Kısa devre var mı yok mu diye. Ben zaten bunu söküp temizleyecektim. O yüzden şimdi söküp temizlediğim için ölçtüm. Şimdi ben bu switchleri de aynı şekilde temizleyeceğim. O yüzden bunları gösterme gereği duymuyorum. Zaten aynısı. Hiçbir fark yok. Videonun ikinci bölümünde bu potu temizleyeceğiz. Equalizer'ı temizleyeceğiz. Amfiyi toplayacağız. Test edeceğiz. Bu videoyu şu switchler için uzun tuttum. Uzun tutulması gerekiyordu. Yine böldüm. Sağlıcakla kalın. İkinci videoda görüşürüz.